Merhaba, Hülya Sevindir ben. Yaşam koçuyum, Thetahealing eğitmeni ve uygulayıcısıyım ve artık YouTube'dayım. 2015 yılında yaşadığım işime bağlı yoğun streslerden sonra hani artık herkesin yeter artık dediği bir dönem vardır ya, işte ben bu dönemi o zaman yaşadım. Ve bunun böyle gitmeyeceğini düşünerek neler yapabilirim diye bir arayışa girdim. Ve birçok eğitim, birçok seminerden sonra buradayım. Kendi kendime iyileştirebilip, kendi kendime şifa olabildiğim için bunun herkesin tarafından bilinmesini, uygulanabildiğini görmesini istedim. O yüzden YouTube'dayım. Bu kanalda neler göreceğiz? Kendi kendinizi şifalandırmayı ve şifalandırırken de yakınlarınıza da nasıl faydalı olabileceğinizi göreceksiniz. Mucizeleri hayatınıza nasıl çekeceğinize tanık olacaksınız. Sorunlarınızın üstesinden nasıl geleceğinizi öğreneceksiniz. Örneğin ilişkileriniz, örneğin iş hayatınız, örneğin bazen geçim sıkıntısı ya da parasızlık eğer o anki konumuzsa. Bunları hayatınıza nasıl çekeceğinizi ve nasıl şifalandıracağınızı öğreneceksiniz. Sorularınız varsa, istedikleriniz varsa bunlara cevap bulacaksınız. Anlayacağınız inanılmaz bir YouTube kanalıyla, inanılmaz bilgilerle, inanılmaz paylaşımlarla sizlerle olacağız. Bunun için ne yapıyoruz? Sadece kanalı takip ediyoruz, kanalı beğeniyoruz. Yorumlara sorularınız varsa, istekleriniz varsa bunları belirtebilirsiniz. Sizlerle tanıştığım için, sizlerle bu videoda, bu YouTube kanalındaki yolculukta beraber olacağım için çok mutluyum. Hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.